Hepinize selam arkadaşlar. İşte böyle 1 Ocak'ta Meksika'da Playa del Carmen sahilinde çok zor koşullar altında yeni yıla girmiş bulunuyoruz. Bugün de denize geldik. Ocak ayı falan filan ama burada da deniz sıcaklığı aşağı yukarı 23-24 derece. Gayet güzel, girilebilir bir vaziyette. Tabii birkaç gün önce yağmur yağdı. Fırtına da vardı. Çok çok pırıl pırıl değil ama size şöyle suyu göstereyim. Deniz suyu şu anda bu halde. Bizimkiler orada yüzüyorlar. Şurada da bu Esmeralda plajının bir özelliği var. Şuradan da tatlı su geliyor. O yüzden tuzluluk oranı da biraz düşük.
Gel buradan güneş tam karşıda
Etrafımızdaki manzara da bu. Aslında videoya yolda başlayacaktım ama başlayamadım. Valla suyun içinde daha güzel olacak diye düşündüm. O yüzden suda başlayayım dedim. Ne haber?
İyidir de şey, güneşi terste buradan bu tarafa doğru çekersen güzel çıkar. Buraya bu tarafa buraya gel. Baksana şu köy, şurası çok hoş duruyor.
Nasıl Meksika'da yaşamak baba?
Harika. Onu diyorum. Evet, Kandilli boş vaktinde çizmiş herhalde buranın şeyini, eskizini.
Aynen öyle. Şimdi ben bu fıstıklarla biraz yüzeyim, ondan sonra videoya devam.
Ne videosu acaba?
Deniz.
Bilmem. Deniz videosu olsun bu da.
Bu %100'ü anlatacak mısın?
He?
%100'ü anlatacak mısın?
Anlatırım.
Ama o gerçek mi?
Ne gerçek mi?
Yok bir şey. Sonra anlatırım.
Ha, aramızda anladım, pardon.
Baba daha derine gitsek mi?
Derine gitmene ne gerek var aşkım?
Yani.
Neyi kanıtlayacaksın yani?
Bir şey kanıtlamak için değil, ayaklarımı yerden kesmek için. <laughs> Merhaba, gözlerim yandı.
Canım benim. Sen ne düşünüyorsun Meksika'da yaşamak hakkında kızım? Size hiç sormadım ben buraya geldiğimizden beri.
Yani insanları en önemlisi insan insan gibi.
Sıcaklar.
Yani sıcaklar, sıcak davranıyorlar.
Ha. Aha.
Sonra yani doğası çok güzel.
Evet, muhteşem.
Yani güzel. Peace.
1 Ocak'tayız 2023 ve şu anda etrafımız böyle. Herkes yavaş yavaş gelmeye başladı plajlara. Deniz suyu sıcacık.
Sıcacık mı?
Sıcacık. Sen Türkiye'deki deniz suyunu unuttun galiba kızım.
Valla ben 6-8 yaşındaydım geldim.
Yani.
Rüya girmek istiyor mu?
Şu anda girmek istemiyorum dedi.
Karnınız aç mı?
Hayır.
Açım. Temizlemeye çalışıyorum merceği ama
Ver. Ne haber? <laughs>
temizledi.
Ay bunu sakın koyma.
Kesinlikle koyacağım. Kızım temizlenmez öyle.
Temizlendi bak. Yok. Temizlendi temizlendi. Al. Çek.
Hadi bakalım şimdi de çıkalım, biraz sandviç yiyelim. Ondan sonra tekrar yüzmeye devam. Vallahi deniz suyunu o kadar özledim ki senelerce. Özellikle Uruguay'da denize giremediğimiz için burada deniz muhteşem geliyor. Teşekkür ederim kızım.
Bir şey değil. <laughs> Kafana güneş geçmesin.
Evet, taçlandırdı beni kızım deniz suyuyla. İnanamadı senin katamaranı kullanabileceğine.
Yani ben onları kullanmayı bilmiyorum. Ben daha küçüklerini kullanmayı biliyorum.
Ya onu kullanan bunu da kullanır.
Yani ilk birinci seviye bir de ikinci seviye biliyorum. Onu bilmiyorum. Ama o da iki yani daha doblesi galiba.
Aha. Çıktık şuradaki ufak kayak ve katamaranın fiyatını öğrenmeye, ne kadarmış diye. Mesela ufak katamaran için 800 peso istiyorlar yarım saatliğine. Kayaklar için de 300 ve 200 peso bir kişilik ya da iki kişilik olmasına ait fiyatlarmış. Sence nasıl burada hayat?
Güzel, rahat. Yani şöyle böyle.
Keyifli misin, mutlu musun?
Evet.
Çok net cevaplarım var.
Ben konuşmak istemiyorum.
Seviyorum seni.
Konuşmak istemiyorum.
Bulunduğumuz plajda böyle. Şimdi size plajın en büyük özelliğini göstereceğim arkadaşlar. Biraz daha yürüyelim. Bizimkiler ağaç altından çıkıyor. Herkes karnını doyurdu. Keyfini yaptı. Molasını verdi. Şimdi tekrar denize. Sen de gireceksin mi bu sefer?
Aa, evet. Galiba.
Bakın bu plaj böyle ta Centro'ya kadar gidiyor. Hiç kesintisiz. Fotoğraf zamanıymış bizde. Babam arkadaşlarını çatlatmak için fotoğraf çektirtiyor.
Ne oldu babacığım?
Yok, seni seviyorum.
Ha. Bu plaj Esmeralda plajı olarak geçiyor. Ondan sonra şimdi buranın en büyük özelliği hem denizin hem tatlı suyun olması. Daha önce bir kere burayı çekmiştim ama tatlı su kaynağı maalesef o dönemde kurumuştu ve kapatılmıştı. Şimdi açmışlar. Bakın şurası da aslında bir senote. Şu anda senoteden kaynayan sular denize doğru gidiyor. Burada da ufak çocuklar vesaire tatlı suda yüzebiliyorlar. Buradaki su da pırıl pırıl. Tabi bu taraftaki su kaynak suyu olduğu için bayağı serin. Şurası da senotenin kaynak yeri. Su burada kaynıyor. Daha sonra dolaşıp buradan denize gidiyor. Bu arada söylemedim arkadaşlar, hepinize iyi seneler. Biz de yeni yılı böyle kutluyoruz. Meksika'da hayat zor zor. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada bir kaya var. O kayanın altından olduğu gibi su kaynakları var. Oradan su geliyor. Bu taraf oldukça serin. Yani oldukça serin derken işte deniz 24-25 derece ise burası da 20 derece civarı aşağı yukarı su sıcaklığı. Geçen gün hava 18 dereceye düştü akşamları. Bayağı üşüdük. Alışmışız buranın hissedilen 33-37 derecelerine. Böyle bir düşüş olunca gerçekten üşüdük. Bakın işte o senote böyle dolanıyor. Buralardan geçiyor. Kenarda çocuklar salıncaklarda sallanıyor. Herkesin keyfi yerinde yani buralarda. Burası da plaj alanının geri kalan kısmı. Bu kaynak suyu faydalı bir su aynı zamanda, mineraller içeriyor. O yüzden özellikle yerlilere bu kaynak suyunun içinde dolaşmayı seviyorlar. Bulunmayı seviyorlar. Çocuk olmak güzel. Şayet salıncaklar boşalırsa ben de içimdeki çocuk ruhumu ortaya koyabilirim. Hiç problem yok.
Biraz buraları takip edip suyun içinden keyfini çıkarta çıkarta dolaşmak lazım. Bütün plajların etrafında şeyler var. Geri dönüşüm çöpleri var. O da güzel. Burada bir tane sahil güvenliğimiz var. O da yüzücüleri devamlı takip ediyor. Acil bir durumda yardım etmek için. Tabii fırtınayla beraber yosunlar da gelmiş sahile. Göstereceğim size. Sargasolar gelmiş. Onlar da bir şekilde haldır haldır temizleniyor. Şimdi temizleme traktörleri, elemanlar filan sahile gelmiş vaziyette. Bakın burada da çalışıyorlar. Kumları çekip temizleyip sargasoları yok etmeye çalışıyorlar. Bu tarafa gelince su artık iyicene ısınmış hale geliyor. Etrafımızda bizim gibi yabancılarla dolu. Bugün yerli halkından çok yabancılar var. Şunun benim, şunun güzelliğine bak. Dün gece yalnız muhteşemdi arkadaşlar. Yılbaşı sebebiyle. Her yer koptu resmen. Oldukça fazla havai fişek atıldı. Hatta burada Kolozyo denilen bir yer var. Buraya gelirken içinden geçiyoruz. Orada da bir ev havai fişekler yüzünden yanmış. Ama hiç durmadı. Yani sabahın 4'üne kadar devamlı havai fişek ve onun gibi patlayıcılar etraftaydı. Gökyüzü olduğu gibi barut dumanıydı. Şimdi ekipler geldi. Senote'nin çıkış ağzında değişiklik yapıyorlar. Herhalde denize biraz daha fazla açılış yapacaklar. Yağan yağmurlarla beraber oldukça çünkü su birikti.
Evet. Denize daha rahat ulaşmasını sağlıyorlar. Bizimkiler ikinci parti girdiler bile suya. Şimdi sıra bende. Ben de bir ısınayım tekrar. Yalnız Ocak ayında denize girebilmek büyük lüks arkadaşlar. Hem de hiç üşümeden. Kaçırdım.
Ha, kamerayı ıslattım. Ne oldu?
Bu arada ben denizdeyken ufak bir ritüel başladı. Biliyorsunuz Meksikalılar da bizler gibi şaman kökenli. Esas Türkler gibi şaman kökenli. Şimdi onlarda da yeni yılın yeni damadını kutsama töreni yapılıyor. Evet, suya yatırdılar. Kutsama olayı başladı. Burada da aile konuyu seyrediyor. Böyle ritüelleri seviyorum. Kökenlerden gelme, eskilerden gelme. Dini açıdan değil de insanların, halkların yaşanmışlıkları olarak bakınca çok güzel. Hola señora. ¿Qué significa esto?
Ah, es con el templo, con una iglesia.
¿Qué tipo? ¿Mm? He.
Se están bautizando
Ah, bautizando en... Ajá.
en agua.
Sí, entiendo. Muchísimas gracias por ayuda. Evet, bu bir kilise topluluğuymuş. Şu anda da vaftiz töreni gerçekleştiriyorlarmış burada.
Bunu da öğrenmiş oldum. Hafif yine fonda bir gitar. İşte her yerde kültürler farklı. Önemli olan güzel yanlarını görüp yakalayabilmek bence. Şimdi senotenin de ağzını açtılar. Sular daha rahat denize geçsin diye. Böylece senotenin suyunun devamlı temiz kalması sağlanıyor. Oldukça da hızlı bir debi oluştu tabii açılınca. Çocuklar fıldır fıldır kayıyor. Evet, herkes baftiz edildi. Şimdi tören bitiyor. Bu da güzel bir şey daha görüp onu da öğrenmiş olduk. Çimçime. Keyfe bakar mısınız çocukların? Oo, burada güzel. Biraz insanlar dolmaya başlayınca satıcılar çıkıyor. Benim fıstıklarım da voleybol oynuyorlar. Bence çok fazla güneş olmaması güzel oldu bugün. Hem bunaltmıyor, hem güzel vakit geçirecek zamanımız oluyor. Babam da buralarda keyfini sürüyor olayın.
Çok güzel değil mi?
Evet, harika Hindistan cevizi.
Yani yediğim, içtiğim en güzel Hindistan cevizlerinden biri.
Göm bakayım.
Ah.
Oh, elden ele.
Bunun içindeki şey olması gerekmiyor muydu?
Var anneciğim ama bu daha taze ama çok güzel suyu.
Çok taze ama çok lezzetli.
Burada şey yapıyorlar. Tam kurumadan önce
Öyle üstüne dökülür.
Üstüne dökülür.
Öbür türlü içine doğru içmelisin.
şey anne bunun bir de en güzeli şey diyorlar. Filizlenmeden önce, çünkü bunlar düşüyor, bazıları filizlenmeden önce onu yemek.
İçime dökülür.
O içinde onun kalbi diyorlar.
Eti.
Hı hı, etleniyor iyicene.
Ha. Evet.
Ondan yememiz gerekiyor.
Hı hı.
O da çok güzel.
Ay anne ayaklarını böyle yapsana.
Ben onu <laughs> benim deniz patikleri onlar.
Orası böyle. Çünkü ben videolar bakmıştım böyle şey gibi, pamuk gibi.
Ver ben seni çekeceğim.
Bir tane de göndermelik ben çektiğim var.
Muhteşem lezzetli.
Evet.
Al canım. Hindistan cevizi çok faydalı bir şey. Bir kere özellikle bu gibi Meksika gibi yerlerde tamamen güneş altında kaybettiğiniz elektrolit, mineral, bunların hepsini geri almanızı sağlıyor.
Nereden girdim?
Aynı zamanda sıvısı da anne sütüne en yakın olan gıdalardan birisi. Sizi tamamen besliyor ve koruyor. Lezzet ise muhteşem. Keşke şunun içine koyacak biraz da tekilamız olsaydı. O zaman daha da güzel olurdu. Değil mi tatlım?
Evet.
Bir parça tekila buna.
Oo, harika olurdu vallahi.
Dehşet olurdu vallahi. Şurada da günün en mutlusu var.
Aynen.
Ablalarının kucağında moş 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 uyuyor.
Minnoşumuz.
Çok uyumlu ama o yönden çok iyi.
Evet.
Hiçbir şeyi yok.
Sıkıntısı yok yani.
Sıkıntısı yok.
Bana abla diyemezsiniz. Ben ondan daha küçüğüm.
Teyze mi diyelim sana? Bak bak.
Sana dede mi diyelim?
Rimellerin akmış.
Ne?
Asya, rimellerin akmış.
Ha. Ay.
Rimellerini düzelt kızım. Bu tarafını.
Ben onu çıkarttım ki. Ay.
Martıların güzelliğine bak.
Evet. Ay şu denizin ve gökyüzünün birleşmesi benim çok hoşuma gidiyor. Bakar mısın?
Değil mi?
Okyanus bir de sonsuzluk, sonsuzluk hissini yaratıyor.
Kesinlikle. Güneş açtıkça daha da güzel gözüküyor deniz.
Evet.
Hadi gel yürüyelim.
Sabah daha da güzeldi ama pırıl pırıldı ilk geldiğimizde.
Evet. Bugün biraz dalga var. Dalga olmasa yine pırıl pırıl olacak.
Evet.
Ha, bizim koç çıkmış.
Hmm.
Adam burada şey ya.
Maskot.
Maskot vaziyetinde.
Bir bu ara kaldı. Kepçelerle temizliyorlar sargıçları.
Aha, temizliyorlar. Şimdi şey gelecek. Traktör gelecek. O onları pıtıp diye bir anda arkasına alacak yani.
Evet.
Yemeğe gitmişlerdir adamlar da.
Büyük bir ihtimalle çünkü burayı temizliyorlar yani.
Aha.
Küçük olan topluyor ki öbür kepçe işte traktörle şey diyor.
Traktörün arkasında böyle bir aparat yapmışlar.
Hı hı.
Kumu bırakıyor, sadece yosunları ve diğer artıkları alıyor.
Evet evet gördüm.
Ayakkabı bile gelmiş denizden.
Evet ya. En üzüldüğüm şey de şu çöpler işte.
Yani. Güzel temizlik yaptık ama bugün.
Ama evet biz kendi çevremizde bulunduğumuz alanı temizledik. Ama bundan sonra ne zaman denize gelsek şey yapacağız. Büyük çöp poşetleri alıp temizlik yapacağız.
Kesinlikle. Bir fark yaratırsak ne güzel bize.
Kesinlikle. Baksana her şey çöpler. İnsanoğlu ne kadar pislik ya.
Denizden gelen. Aynen öyle.
Yani.
Dünyanın virüsü biziz.
Kesinlikle. Buraya bak. Bakar mısın?
Aha.
Legolar, plastik kapaklar.
İşte teknelerden oradan buradan atılmış çöpler.
Koku yok ama nedense bak şeyde.
Evet. Çok yoğun değil Sargasso da o yüzden. Sadece fırtınayla gelenler var şu anda. O Sargasso döneminde feci kokuyor ama o zaman zaten tonlarca geliyor. Bu da sahil kenarında güzel bir düğün alanı. Burada bir arkada otel var. Otelin beach'i ve düğün alanı da burası. Güzel şeyler. <laughs> Seviyorum sizi.
Kaç kadar hayvanlar.
İnsanlardan zarar görmeyeceklerini biliyorlar. O yüzden kaçmıyorlar. Neden kaçsınlar? Sadece senin yürüyüş alanından çekiliyorlar.
Geçen sefer onları beslemiştim, hatırlıyor musun?
Aha.
Bak bu amca.
Burada da sahilimiz böyle. Evet arkadaşlar, Esmeralda plaj turumuz da böyle oldu. Biz çok eğlendik, güzel vakit geçirdik. Umarım sizlere de güzel vakit geçirtmişizdir. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, bunun haricinde kanalımıza abone olmayı ve bizden gelecek bildirimleri de alabilmek için zilimize dokunmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar.